Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenlerimiz, Cenab-ı Allah sıhhatli Ramazanlarımızı sıhhatle tamamlamamızı nasip eylesin. İbadetlerimizi kabul edip günahlarımızı affeylesin. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan da emin eylesin. Değerli izleyenlerimiz, elbette insanlar zaman zaman değişik problemlerle karşılaşacaklar. Hayat inişli çıkışlıdır. Hayat problemlerle doludur. Ancak bazı problemler var ki neredeyse diğerlerini unutturuyor. Öyle çetin olaylarla karşılaşıyoruz ki nice kaygılarımızı aklımıza bile getiremiyoruz. Son zamanlarda uzak batıdan başlamak üzere, Avrupa'dan devam etmek üzere, bir ucu da ülkemize gelmiş olmak üzere bir huzursuzluk, bir mutsuzluk, bir boşanmalardaki artış, çocukların anne veya babadan mahrum büyümek mecburiyetinde kalışı, ev içinde bir didişme, didişmeyi sanki bir maharet, bir sanat, bir başarı kabul etme gibi bir hastalık insanların gündemine geldi oturdu. Bir mikropla mücadele vardı. Belki de devam edecek. Ama o mikrobun bir gün sonu gelecek. Benim gözümde bu evlerdeki huzursuzluk hastalığı, boşanmaların artması, yuvaların yıkılması, aile dediğimiz toplumun temel taşının bombayla patlatılmış olması insanlığın en büyük felaketi. Çünkü dünyanın tamamı sizin olsa, akşam evinize gitmeyi istemiyorsanız, eşinizi görmeyi istemiyorsanız, çocuklarınız akşam annemle babam bugün yine çekişecek mi diye, birbirlerini kıracaklar mı, üzecekler mi diye korkuyorsa, bir sofranın etrafında bir araya gelip soğan ekmek de yeseniz, gülerek şakalaşarak sofranızdan kalkamıyorsanız, dünyanın tamamı sizin olsa ne önemi var?
Bundan 80-90 sene önce memleketimizde kıtlık vardı, ekmek bulunamıyordu. Anneler çocuklarına yemek yapacak malzeme bulamıyorlardı. Televizyonun adı hiç yoktu. Radyo mahallelerde bir tane vardı. Telefon çok büyük zenginlerin evinde veya dükkanında olur. Diğerleri acaba rica etsem bir telefon ettirirler mi diye merak ederlerdi. Maddi durum böyleydi ama anne anne gibiydi, baba baba gibiydi. Evlat da evlat gibiydi. Boşanma denilen hadise 30-40 senede bir ya duyulur ya duyulmaz. Duyulunca da büyük yankı yapardı. Bugün hem çok duyulmaya başladı hem de çok yankı yapmamaya başladı. Ne var ki? İlk boşanan biz miyiz? Medeni insanlar gibi boşanırız, medeni insanlar gibi ayrılırız, yine dost kalırız. Kardeşim, madem dost kalacaktın da senin kahrın çocuklara mıydı? Madem geçinebilecektiniz, birbirinize görüşebilecektiniz, bu yuvayı niye yıktınız? Bu soruların cevaplarından birisini ben üzülerek duyuyorum ekranlardan. Boşandım artık hürüm diyor. Artık özgürüm diyor. Ne demek o? Evliyken esir miydin? Veya nikahı esaret mi kabul ediyorsun? Boşandım deyince, özgürüm deyince her günahı işleyebileceğini mi söylemek istiyorsun? Hem sen gençlere rol model olduğunu iddia ediyor, ekranlara çıkıyor. 6 ay falancayla beraber oldum, 1 sene falancayla beraber oldum, 3 senedir beraberiz ama daha nikah düşünmüyoruz diye geleceğin ümidi olan gençlerin beyinlerini zehirliyorsun. Bizde böyle bir şey yok. Bizde süreli evlilik yok. Bizde nikahsız birliktelik yok. Alman sanayici Türk vatandaşına dedi ki, sizdeki aile sistemi bize gelsin, bütün sanayimizi vermeye razıyız dedi. Almanya'da aile bitti. Avrupa'da aile bitti. Amerika'da aile bitti ve burunları yerde sürünüyor. Felaketin ta kuyusuna düştüler. Ne garip tecelli ki biz de birçok şeyi oradan taklit ettiğimiz gibi boşanmayı, geçimsizliği, yuvaların yıkılışını, ailenin bozuluşunu da oradan maalesef ithal ettik, taklit ettik. Amerika'da hortum, Afrika'da fırtına, bizde de rüzgar halinde bu hastalık geldi, ulaştı. Peki ne yapacağız? Çaremiz yok mu? Karınca kararınca debeleneceğiz.
Bendeniz bu mutlu yuva ile ilgili konferansı yurt içi yurt dışı 400'den fazla verdim. Küçük bir kitapçık yazıp ulaştırabileceğim yerlere ulaştırdım. Ben kendime düşeni yapacağım. Siz kendinize düşeni yapacaksınız. Okul kendine düşeni yapacak. Aile kendine düşeni yapacak. Toplum kendine düşeni yapacak. Bu aileyi kurtarmaya mecburuz. Aile giderse her şey gider. Hiçbir nimetin önemi kalmaz. Şimdi bugünkü programımızda mutlu bir yuvayı kurabilmek için evlenmeden önce nelere dikkat etmek gerekir sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Çünkü bu konunun iki önemli cümlesi var. Bir, aile olabilmek, iki, aile kalabilmek. Bir, aile olabilmek, iki, aile kalabilmek. Başka bir tabirle bugünümüzün insanının en büyük meselesi mutlu bir yuvaya sahip olup onu ömür boyu sürdürebilmektir. Ev, araba, otomobil, yazlık, kışlık bunlar solda sıfır kaldı. Bunların temini kolay. Ya peşin ya taksitle, ya erken ya geççe, ya uzaktan ya yakından bir şeyler olur gider. Ama mutlu bir yuvaya nasıl sahip olacağız? Bu yuvayı ömür boyu nasıl sürdüreceğiz? Asli meselemiz bu. Mutlu bir yuvaya sahip olma, evlenmeden önce dikkat etmemiz gereken konuları masa üzerine yatırdığımızda iki problemle karşılaşıyoruz değerli izleyenlerimiz. Birisi erken evlilik, birisi de geç evlilik. Ülkemizin bazı bölgelerinde 12-13 yaşındaki çocukları evlendiriyorlar. İleride problem ister istemez ortaya çıkıyor. Bu noktada parantez açarak bir şey söylemek istiyorum. Dinen bir şeyin caiz olması başka bir şeydir, tavsiye edilir olması başka bir şeydir. Din belki evliliği buluğ çağına, buluğ şartına bağlamıştır ama tavsiye edilecek bir şey değildir. Mesele iyi anlaşılsın diye şu örneği vermek istiyorum. 85 yaşında bir hanımın 22 yaşında bir delikanlıyla evlenmesi caiz mi, kanuni mi? Ben hemen cevabı vereyim. Hem caizdir hem de kanunidir. Bir engel de yok. Ama tavsiye edilir mi? Edilmez.
80 yaşındaki bir erkeğin 19 yaşındaki bir kızımızla evlenmesinde dini sakınca var mı? Yok. Kanuni engel var mı? Yok. Tavsiye edilir mi? Hayır. Onun için erken evlilik de tavsiye edilecek bir şey değil, geç evlilik de tavsiye edilecek bir şey değildir. Ülkemizin bazı bölgelerinde erken evlilik problem olarak karşımıza çıktığı gibi batıya doğru geldiğimizde de geç evlilik karşımıza problem olarak çıkıyor. Oğlumuz, kızımız 30, 32, 33, 35 hala evlenmeyi düşünmüyorum. Hele durun bakalım, hele bekleyin bakalım. Eskiden gençler evlenmek için gayret sarf eder, anne babaya bir çaba düşerdi. Şimdi anne baba çabalıyor, gençler hiç aldırmıyor. Hele şimdilik düşünmüyorum diyor. Dedim ki bu konunun konferansını 400'den fazla verdim. Gezdiğim bütün konferanslardaki özeti söylüyorum. Elbette okullar bitirilmeli, üniversite tamamlanmalı. Çünkü üniversite bitmeden yapılan evlilikler üniversite tahsiline zarar veriyor. Ama kızlarımız 22, 23, 24, 25'i geçirmemeli. Oğullarımız 23, 24, 25, 26, 27'yi geçirmemeli ve mutlaka yuvalarını kurmalılar. Çünkü Allah'ın diğer nimetleri mutlu bir ailede olursa işe yarar. Siz dünyanın en büyük ilim adamı olsanız bir yuvanız yoksa mutlu olamazsınız. En zengin adamı olsanız bir yuvanız yoksa mutlu olamazsınız. Peki niçin geciktiriyor gençler? Kızımız da oğlumuz da dört dörtlük aday arıyor. Her şeyi mükemmel olan bir aday bulayım ki evleneyim. Onun şu sakıncası var, bunun bu sakıncası var. Ben de bağırıyorum. Dünyada dört dörtlük kimse yok. Dünyada dört dörtlük kimse yok. Bekar olan oğlum, bekar olan kızım. 5 dörtlüğe, 6 beşliğe, 7 beşliğe razı ol, yuvayı kur. Maddi açıdan da her şey tamam olsun da ondan sonra evleneyim deme. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve enkehul eyama minkum ve salihine min ibadikum ve imaikum in yekunu fukara yunihumullahu min fadli. Bekar olanlarınızı evlendirin. Eğer fakirlerse Allah onları zengin kılacaktır buyurarak maddi imkanların ileride bahşedileceğini haber veriyor.
Hazreti Ömer Efendimiz de nikah kıymadan rızık arayanın haline şaşarım. Hele sen bir nikahı kıy, belki eşin yüzü su hürmetine Cenab-ı Allah sana verecek, senin yüzün su hürmetine eşine verecek, her ikiniz yüzü su hürmetine çocuklarınıza, belki sabi çocuklarınız yüzü su hürmetine Allah size nimet verecek. Her şey tamamlansın. Ev, araba, yazlık, kışlık, her şey bitsin ondan, her şey tamam olsun ondan sonra evlenelim. Doğru bir davranış, doğru bir bakış açısı değil. Dünyada dört dörtlük kimse yok dedim. İlave ediyorum. Mükemmel görünen tehlikelidir. Mükemmel görünen tehlikelidir. Ne demek hocam? Kızımıza talip olan damat adaylarından biri, oğlumuz için aradığımız gelin adaylarından biri bize dört dörtlük görünüyorsa, mükemmel görünüyorsa o daha tehlikelidir. Çünkü onun da bir eksiği vardır. Evlendikten sonra ortaya çıkar. O zaman telafisi, giderilmesi daha zor olur. Bir eksiği başta olsun. Güzelliğinde, tahsilinde, maddi imkanında bir noksanı olsun, biz ona razı olarak bilerek bu yuvayı kuralım. Efendim, evlilik tercihinde neler ön plana çıkarılmalı? Hani Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş. Bir kadın veya erkekle güzelliğinden veya yakışıklılığından dolayı evlenilebilir. Asil bir aileden geldiğinden dolayı evlilik tercihi yapılabilir. Zengin olduğundan dolayı evlenilebilir. Ahlakı güzel ve dindar olduğundan dolayı evlenilebilir. Sonunda Efendimiz buyuruyor ki, geçici olanlara iltifat etmeyin. Siz ahlakı ve dini güzel olanla evlenin. Size mutluluğu temin edecek olan odur. Efendim, geçici olanlar, güzellik, zenginlik, asalet bugün var, yarın olmayabilir. Atalarımız ne buyurmuş? Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Malına güvenme, bir kıvılcım yeter demişler. Hem dahi Hazreti İbrahim Aleyhisselam binlerce sene önce Kur'an-ı Kerim'e bir ayeti kerime onun sözü olarak geçmiş, bize sesleniyor Hazreti İbrahim. La uhibbul afilin.
La uhibbul afilin. Ben geçicileri sevmem. Geçicilere bel bağlamam. Baki olan, bana ebedi mutluluk verecek olan, güzel huy, anlayış, büyüğünü küçüğünü bilmek, yuvanın kıymetini bilmektir. Öyleyse oğullarım, kızlarım, tercihinizin birinci sebebi bu olsun. İşin maddi boyutunda yığılıp, boğulup kalmayın. Şimdi ekranlardan kalktı elhamdülillah, şükrediyorum, evlilik programları vardı. İlk soru nereden geliyordu? Neyin var? Bana ne vereceksin? Bu da söz müydü yani? Aileye böyle bakılabilir miydi? Tercihler yanlış yapılırsa, güzellik, yakışıklılık ön plana çıkarılırsa, zenginlik ön plana çıkarılırsa, asil bir aileden gelmiş, öyleyse bu evliliğimize sebep olsun denilirse. Hatta şu anda bizi yurt dışından da izleyenler var biliyorum. Falancayla kızımızı evlendirelim de Almanya'ya gidebilsin. Oğlumuzu falancanın kızıyla evlendirelim de gitsin Hollanda'da iş bulsun gibi. Bir de iş temini maksatıyla evlilikler yapılacak olursa bir gün o yuvada huzur olmaz, huzur kalmaz. O gibi meseleler hallolduktan sonra çekişme, didişme ve başa kalkma başlar. Sen benim için evlenmedin ki buraya gelmek için evlendin. Benim için evlenmedin ki babamın parası için evlendin. Şu şu gayem vardı, işte onları da elde ettin. Tabii bundan sonra bana ihtiyacın kalmadı gibi birbirlerini kıracak şeyler söylerler. Mutlu bir yuvaya sahip olabilmek için evlenmeden önce dikkat edilmesi gereken ana konulardan birisi de anne ve babanın görüşünü ve duasını almaktır. Şimdi gençler maalesef eski kuşak diye, onların aklı bir şeye ermez diye, tahsilleri bizim kadar değil diye, diplomaları yok diye anne ve babaya fikirleri sorulmuyor. Duaları alınmıyor. Halbuki bu çok yanlış bir davranıştır. Anne baba hayat okulunu bitirmiştir. Onların tecrübesi her türlü diplomanın üstündedir. Ben gençlere dönüp diyorum ki anne babanızın duasını ve görüşünü almadan yuva kurmayın ki mutlu olabilirsiniz. Onların duasını ve görüşünü alın ki yuvanızda mutlu olabilirsiniz. Anne babalara da dönüp diyorum ki kızınızı, oğlunuzu illa benim istediğimle evleneceksin diye zorlamayın. Bu da doğru değil.
Evlilik önemli bir karardır. Aile meclisi toplansın, anne fikrini söylesin, baba fikrini söylesin, oğlumuz fikrini söylesin, kızımız fikrini söylesin, istişare yapılsın, istihare yapılsın, eller açılsın. Ya Rabbi bu evlilik hayırlıysa nasip eyle, değilse bizi ondan onu bizden uzaklaştır ya Rabbi diye dualar yapılarak bu yuva kurulsun ki mutlu olunsun. Dua yok, besmele yok, büyüklere danışma yok, ana babanın duası yok. Evlendik 3 sene sonra da boşanıyoruz. Evlendik 6 ay sonra boşanıyoruz. 4 sene tanışma safhası sürüyor, 4 ay evlilik sürüyor. Böyle bir felaket düşünülebilir mi değerli izleyenlerimiz? Eskiden görücü usulüyle evlenilir. Taraflar birbirini görmeden evlenirlermiş. Şimdiki gençlerin bunu anlayamadıklarını söylüyorlar. Böyle evlilik olur mu? Tamam, olmaz, görüşsünler. Şimdi de tersi çıktı. 4 sene görüşüyor, 4 ay evli kalıyor. Böyle bir cinayet, böyle bir felaket olamaz. Efendim beraberinde mutlu bir yuvanın kurulabilmesi için her iki tarafın ailesine bir tembihim daha olacak. Sakın kurulacak bu yuvada yavrularınıza ileride sıkıntı verecek işleri temeline harç koymayın. Siz başlatıcı olmayın. Ne demek istiyorsun hocam? Ha bu düğün öncesi nişanda, nikahta hediyeler vesaire alınıyor ya. O bana şunu aldı, ben ona bunu aldım. Bu o benim hediyeme tam cevap vermedi. Ben o hediyeye layık mıyım? Bizi hiçe saydı. Vay biz böyle mi bir insandık diye yavrunuzun, kızınızın, oğlunuzun yuvasına zarar verecek sözleri başta biriktirmeyin. Yavrularınıza zarar verirsiniz. Efendim evlilikte, evlilik öncesi dikkat edilmesi gereken ana konulardan birisi de küfü dediğimiz meseledir. Ne demek küfü? Tarafların, oğlumuz ve kızımızın maddi imkan, zenginlik, fakirlik açısından, dindarlık açısından, diploma tahsil açısından, çevre, görgü, görenek açısından birbirlerine yakın olmaları, mutluluğu yakalamaları konusunda çok önemli bir fonksiyondur. Anadolu insanı, atalarımız ne demiş? Davul dengi dengine diye çalar demiş. Şimdiki gençler böyle demiyor. İki gönül bir oldu mu samanlık seyran olur. Kaç sene olur? Kaç yıl devam eder? Taraflardan biri çok zengin, biri fakirse, taraflardan biri çok yüksek tahsiller yapmış, öbürü ilkokul mezunuysa, taraflardan birisi çok dindar, gece teheccüd namazı kılıyor, nafile oruç tutuyor, ayda bir Kur'an hatmediyor, öbürü bayramdan bayrama namaz kılıyorsa, bunların mutlu olmaları zordur.
Küfüv, yani denklik, yakınlık bizde çok önemlidir. Ne olur, eğer kurduğumuz yuvada mutlu olalım diyorsanız, mutlaka dengi dengine evlenmeyi, illa falanca yere ganca atmak durumunda olmadığımızı, herkeste olmayan bizde bulunsun gibi bir sevdaya kapılmamamızı bir büyüğünüz olarak, bir hocanız olarak tavsiye ediyor. Tecrübemi, 55 yıllık meslek, 70 yıllık öbür tecrübemi size aktarmaya çalışıyorum. Tahsil olsun. Meslek edinme çok önemli. Elbette bir mesleği, bir kazanç kapısı olacak. Bunlar önemli fakat arada büyük fark olmayacak. Biraz evvel işaret etmiş olmama rağmen bugünkü programımızın son bölümünde bizde deneme evliliği olmadığını söylemek istiyorum. Müslüman evlenmeye imza atarken, nikaha imza atarken pazara kadar değil, mezara kadar diye imza atar. Mezarla bile yetinmez. Eşim benim cennet arkadaşım olacak. Biz cennette bile beraber olacağız. Biz cennette devam edecek bir evliliğe imza atıyoruz diye imza atması lazım. Efendim hele bir evlenelim, sürdürürsek sürdürürüz, sürdüremezsek ayrılırız diye başlayan evliliklerden netice alınmaz. Şimdi bir de anlaşmalı evlilikler çıktı. Maddeler oraya yazılmış, boşanma şekilleri bile tarif edilmiş. Nefisler, şeytanlar tarafla oynuyor. Bak sen boşanabilirsin. Anlaşmanın falan maddesini kullanabilirsin. Karşı taraf da sana bir şey yapamaz diye efendim nefis ve şeytan insanlarla oynuyor. Yuvalara huzursuzluk tohumu atıyor. Maalesef kötü örnekler de insanları kötü şeyleri düşünmeye sevk ediyor. Bunun için evlenmeden önce görevlerimizi hakkıyla yerine getirelim. Adımlarımızı ölçülü atalım. Hayalci olmayalım. Gerçekçi davranalım. Ana babamızın duasını almaya çok büyük önem verelim. Cenab-ı Allah kurduğumuz yuvada bizleri mutlu eylesin. Unutmayın ki ana baba duası alan evladın sırtı yere gelmez. Ana baba bedduası alan evladın da iki yakası bir araya gelmez.
Ana baba duası alan evladın sırtı yere gelmez. Ana baba bedduası alan evladın da iki yakası bir araya gelmez. Bugünkü sohbetimizde evlilik öncesi nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatmaya çalıştım. Nasip olursa yarın evlilik başladıktan sonra nelere dikkat etmeliyiz ki huzurumuz bozulmasın, mutluluğumuz daim olsun sorusuna cevap vermeye çalışacağımı bildiriyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.